ve partimize karşı da en acımasız bir şekilde düşmane bir yaklaşımla yönetmektedir. Kentteki bütün kurumlar o halkın ihtiyacına göre değil, saray iktidarın ihtiyacına göre şekillendirilmiş. Bütün kamu kurumları her iki partinin kadrolaştığı, bu yetmiyormuş gibi bu defa cemaatlerin de kadrolaşma alanına çevrilmiştir. Türkiye'de ve bölgede bu rejimin, saray iktidarın en fazla saldırdığı, en çok tahrip ettiği kadın alanıdır. Dersim'de de aynı şekilde kayyum atandığında da ilk gasp ettiği kadın kurumlarıydı. Ve yine Türkiye'de yaşandığı gibi kadın kıyımını aynı şekilde Dersim'de de aynı zihniyet, aynı pratiği sergiliyor. Biliyorsunuz bir yılda, bir yıla aşkındır Gülistan Doku bulunamıyor. Neden bulunamıyor? Kaybolmadı. Çünkü kaybettirildi. Aslında bunun üzerinden kadınlara mesaj verilmek isteniliyor. Tüm bu antidemokratik uygulamalara karşı hiçbir hukuki bugüne kadar araştırma, soruşturma, dava açılmış değil. Dersim'de kamuoyuna defalarca yansıdığı bir ilçeyi tümüyle fişleme Hozat'ı, kadın cinayetleri, tecavüz, çocuk istismarı, mera yasağı, yasaklı bölgeler tümüyle en demokratik hak olan eylem ve etkinlikler tümüyle yasaklanmıştır. Bu antidemokratik uygulamalara karşı yozlaştırmaya, asimilasyona karşı hiçbir dava açılmazken ama buna karşı başta kadınlar olmak üzere demokratik tepkisini gösterirken hepsi ya para cezasıyla ya tutuklamayla ya da soruşturmayla karşı karşıya bırakmıştır. K Y K mağdurların en yoğun yaşandığı yerlerden biri de Dersim'dir. Nüfus oranına göre hem bölgede hem de Türkiye'de en fazla K Y K ile ekmeğine gasp edilen illerimizin başında gelmektedir. Yine garnizon şekline çevrilmiş bir kentin yatak odalarına kadar izlenilen, sivil tüm yaşamın ortadan kaldırıldığı, doğanın tahrip edildiği bir yerde tabii ki en temel sorun olan e, intiharlar da yaşanmaktadır.
Dersim'de üretim şekli olan en temel hayvancılıktır. Arıcılık ve e, yerel ürünlerin üretilmesidir. Ama bu bile toplumu kendisine biat ettirmek için, yoksullaştırmak için bütün meralar yasaklanmış ya da ihtiyacından fazla sürü ihalesi yapılmış veya tümüyle yasaklanmıştır. Üretim dahi en temel kıstas ajanlaştırmadır. Meralarda sürü sahiplerine meranın ihale etme şartnamesinden biri de ajanlıktır. Yine toplum ya yoksullaştırarak ya da yine Türkiye'nin en temel sorunu olan gizli tanıklarla bütün toplumun hemen hemen hepsi ya tutuklanıyor ya da dava tehdidiyle yurt dışına çıkmak zorunda kalıyor. En son bunların en mağduru olan Veli Yıldız, Kale Hızır olarak da Dersim'de bir kanaat önderi olan en son bu yalan tanıklar ifadelerle e, tutuklandı. Elazığ cezaevine konuldu. Yine doksan yıldır bu inanca karşı asimilasyon yok sayan ve bunun en bariz şekli de Alevi köylerine cami yapılması, zorla çocukların İmam Hatiplere yollanmasıydı. Bununla yetinmedi. Son dönemde karakollardan Alevi köylerinde ezan okutuluyor. Bu hem o inanca karşı bir saygısızlıktır, aynı zamanda ezana ve bu inanca, İslamiyet'e karşı da bir saygısızlıktır. Biz Dersim'de iki hafta boyunca yürüttüğümüz bu çalışmalarda, halkla buluşmada en temel diğer bir yanda koruculaştırma. Bütün köylere kontenjan tanınarak ve tehdit edilerek zorla koru-, koruculaştırılıyor. Başta Nazımiye, Pülümür, Çemişgezek ve özellikle koruculuk en çok da kadınlara dayatılıyor.
E, yürüttüğümüz bu çalışmada birçok temel sorunları tespit ettik. Halk dile getirdi ve bunlara ilişkin de çözüm önerilerini de e, sundu bize. Birçok e, sorun var. Diğerini de e, Kemal Vekilim size aktaracak. Buyurun.
Evet. Ee, teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Ee, değerli basın e, emekçileri, e, tabii Dersim'deki en büyük sorunlardan bir tanesi e, Aralık bin dokuz yüz otuz beşte bir askeri harekat olarak kanunlaştırılan Tunceli Kanunu'nun hala yürürlükte olmasıdır. E, kanunun son maddesinde bir Ocak bin dokuz yüz kırkta yürürlükten kalkacağı söylendiği halde e, kanuna ek yapılarak fiili uygulamalarla e, kanun bugün e, otuz beştekinden daha da fazla e, engelleme, asimilasyon, müdahale ile yürürlüktedir. E, Tunceli bir askeri harekatın adıdır. E, kentin ve coğrafyanın adı Dersim'dir. Bu ad kesinlikle hiç kuşkusuz derhal ve hemen iade edilmelidir. Evet, ekolojik tahribatlar var. Dersim'de en büyük ekolojik tahribata başta güvenlikçi politikalar neden olmaktadır. Bugüne kadar en büyük orman katliamları karakol, kalekol, kulekol yapımları sırasında gerçekleşmiştir. Bu coğrafyaya yapılan barajlar ve HES'ler aynı zamanda güvenlik politikalarına hizmet etmektedir. Mesele sulama ve elektrik değildir. Dersim'e ilişkin şu ana kadar planlanmış ve inşa edilmiş yirmi yedi e, HES barajı projesi söz konusu. Bu barajlar nedeniyle ekosisteme geri dönülmez e, zararlar veriliyor. Son olarak dokuz Şubat'ta D S İ Genel Müdürlüğü ve HES Daire Başkanlığı tarafından yapılan Cevizli Dere projesi ihalesi nedeniyle Segedik Köyü tamamen sular altında kalacak. Aynı zamanda Segedik Köyü'nde bulunan verimli tarım arazileri, yaban yaşamı e, ve Neolitik çağdan kalma kaya mezarları da e, su altında kalacak, ekosistem tahrip olacak. Bunun yanı sıra Dersim'de gizli kapaklı yapılan ihalelerle açılan baraj, maden, mermer ve taş ocaklarının yarattığı tahribatların neredeyse ölçüsü yoktur. Ne zaman ve nerede kimler tarafından ihale açıldığı bilinmemekte, tamamen gizli yürütülmekte. Süreç şeffaf değildir. Bunu açıkça ifade etmek lazım. Üstelik burada çıkarılan madenlerin Dersimlilere hiçbir yararı da yoktur. Sadece zararı ve doğa tahribatı vardır. Köylerine maden ocağı kurulmasına itiraz eden Dersim'in Çemişgezek ilçesine bağlı Ekirek köyüne heyetimiz olarak ziyaret ettik. Köylülerle görüştük. Ekirek köyünde ayrıca bir de köylülerle basın açıklaması yaptık bu maden talanına karşı. Esnafın sorunları, Dersim bir sanayi kenti değil. Biraz önce Sayın Vekilim de ifade etti. Dersim'de temel ekonomik faaliyetler hayvancılık, arıcılık, yöre ürünleri e, ve e, hizmet e, sektörü. Bunun dışında Ki e, çalışma alanları ne yazık ki çok kısıtlı veya yok. Ancak yaşanan çatışma ortamı, korucuların baskıları ve mera yasakları yerel üretimi bitirme noktasına getirmiş. Kentin alım gücü ciddi oranda azalmıştır. Bir de bunlara büyük ve e, büyük market zincirleri eklenince esnaf geçinemez hale gelmiştir. Birebir yaptığımız diyaloglarda ziyaret ettiğimiz tüm esnaflara sorduk. Pandemi öncesi ile bugün arasına kıyasladığınızda cironuz, günlük e, yaptığınız şey ne kadardır? Yüzde seksen oranında azalma olduğunu, kiralarını ödeyemediklerini, borçlu duruma düştüklerini ve hükümetten de bu konuda hiçbir yardım alamadıklarını ifade ettiler. Dersim esnafı yerel üretimden beslenemiyor, esnaf hem yoksullaşıyor hem de dışarıdan gelen esnaf görünümlü kimi çete başları bu yozlaştırmanın öncülüğünü yapıyor. Bu teşvikler Dersim halkına kullandırılmıyor, teşvikler dışarıdan gelen yandaşlara peşkeş çekiliyor. Yine yatırım adı altında teşviklerle yandaşlara açtırılan asgari ücretin altında ücret veren atölyelerde kapanıyor. Yol sorunu var Dersim'de. İlçelere, köylere giden yollar adeta bir patika. Asfalt yapılmış, kaplama asfalt olduğu için sökülmüş. Yalnız kule kollara, kale kollara giden yollar son derece e, güzel. E, bu e, devletin halka nasıl baktığının çok güzel örnekleri. Örneğin Dersimler'de kutsal mekanlara giden yol yok. Kutsal mekanlar var Dersim'de. Bu mekanlara giden yollar yok. Mezarlıklara giden yollar yok. Ee, var olanlar da zaten ifade ettiğim gibi patika gibi ve kullanılmaz halde. Sistematik orman yangınları var Dersim'de. Bu orman yangınları bilerek ve isteyerek çıkarılıyor. Yangınlara müdahale etmek de e, ne yazık ki yasaklanıyor, engelleniyor. Dersim Ekoloji Meclisi, Munzur Özgür Aksın Platformu ve Dersim Demokrasi ve Emek Platformu'nun bu konuda sayısız açıklamaları ve e, çabaları söz konusu, eylem ve etkinlikleri var. Fakat ne yazık ki duyulmuyor. Av turizmi, şu av, av, av. Av katliam, avcı da katildir. Buradan açık bir şekilde söyleyelim. Dağ keçilerine dönük bir katliam söz konusu. Bununla ilgili olarak Mutu bölgesinde ve başka birkaç bölgede dağ keçilerini korumak için nöbet tutan insanlarımızı ziyaret ettik. Böyle bir turizm olmaz, böyle bir spor olmaz. Bu doğaya dönük yapılan bir katliamdır. Mazgirt'in Yukarı Sindam köyünü ziyaret ettik ve e, köylülerle, muhtarla yaptığımız görüşmede e, hemen köyün yakınında bulunan Golla Hızır dedikleri, Hızır Gölü dedikleri gölün kıyısında yirmi dağ keçisinin ölüsünü bulduklarını, bununla ilgili olarak devletten yardım istediklerini, gelip örnek alındığını ama dağ keçilerinin neden öldüğü konusunda herhangi bir açıklama yapılmadığını e, Muhtar Bey Sayın Hüseyin Doğan e, bizimle paylaştı. Orada da bir basın açıklaması yaptık. Kültürel tahribat e, had safhada. Kültür denince sistemin bakışıyla biz kabataslak bilgi yığınını anlayamayız. İnsanın doğayla ilişkisinin her süreci kültürdür. Dolayısıyla doğada, Dersim'in de doğayla ilişkisi bir tür ibadettir ve askeri kışla yapımı ve benzeri nedeniyle kulekol, kalekol yapımıyla e, tahrip edilen bölgede bir de şöyle şey söz konusu. Bugünkü Dersim il merkezinin adı Mameki'dir. bin dokuz yüz otuz beşte kurulmuştur. Aslında Dersim merkezi Hozat veya Ovacık'tır. Bu Mameki bölgesinde otuz beşte yapılan bir askeri kışla müzeye dönüştürülmüş. Fakat kapalı. Bu müze Dersim'de yapılan kırımın müzesi, katliamın müzesi, acının müzesi, talanın müzesi, hakikatin müzesi olması gerekirken e, burada başkaca şeyler sergilenmek istiyor. Dediğim gibi şu anda zaten kapalı. Tekçi, inkarcı, asimilasyon, asimilasyoncu zihniyetin burada Dersim'de toplumsal bir karşılığı zaten yok. E, fakat sistem e, kendisini dayatıyor. Restorasyon adı altında kutsal mekanlara yapılan e, kimi e, bezemeler, kimi şekil değiştirmeler. Ben bir Alevi yol ve hizmetkarıyım. Buradan açık ve net söylemek isterim. Bizim mekanlarımız görkemli olmaz. Görkem mekanda değil, görkem hakikattedir. Görkem adalettedir, görkem ibadettedir. Görkem bireyin, insanın hak ile halvet olmasındadır. Mekanın görkemli olmasının ne anlamı olabilir? Bizim sade mütevazi ocaklarımız var orada. Restorasyon adı altında ocaklarımızın şeklini değiştirme, kubbeleştirme, çiniler yapma, böyle bir şey halk da istemiyor, biz de istemiyoruz, yolumuz da istemiyor, hakikatte de böyle bir şey yok. Bu anlamda biz Munzur gözelerini, Halvori gözelerini, Baba Mansur Ocağı'nı Mukundu'dadır. Mukundu asıl yerdir, değiştirip Darkent yapmışlar adını. Hacı Kureyş Ocağı'nı Nazimiye'de, Kalferat Ocağı'nı, Derviş Cemal Ocağı'nı, Üryan Hızır Ocağı'nı ve Bargini'deki Avçan Ocağı'nı niyaz ettik. Buralar e, saydığım e, isimler e, Alevilerin mürşit ocaklarıdır. Bu ocaklara dönük yol yok, su yok, hizmet yok ama asimilasyona dair müdahale ne yazık ki var. Munzur gözelerinde yapılmak istenen proje Munzur'a hizmet etmek için değil, kimilerine para kazandırmak için yapılıyor. Elbette orada bir takım düzenlemeler yapmak lazım ama e, Munzur gözelerinin hakikatine göre bunu yapmakta yarar var.
Devlet bu halkın dilini, inancını ve kültürünü kabul etmiyor. Bakın, bu toplumun varlığını reddetmektedir. Dersim'de yürütülen özel psikolojik savaş politikaları bir an önce sonlandırılmalı. Devlet Dersim halkının dilini, inancını, kültürünü kabul etmeli. Bunun yasal ve anayasal gereğini yapmalı. Mera yasakları sonlandırılmalı. Koruculaştırma, ajanlaştırma uygulamalarından hemen vazgeçilmeli. Üretime dayalı politikalar yapılmalı. Yerel esnafa büyük şirketlerle yarışabileceği adil şartlar oluşturulmalı. Bakın, büyük şirketlerin market zincirleri geliyor, yerel esnaf maalesef iş yapamıyor. Yasaklı bölgeler kaldırılmalı, hayvancılık, arıcılık, tarımla uğraşan köylülere destek sağlanmalı. Bu tür e, çalışmaların ve üretimlerin önü açılmalı. İnanç yerleriyle ilgili kararlar inanç topluluklarının rızası alınarak yapılmalı. Öyle tepeden inme değil. Güvenlikçi politikalarla aktarılan e, kaynaklar Dersim halkının hizmetine sunulmalı. Yerel yönetimlerimize de önemli sorumluluk düşüyor bu konuda. Geçmiş dönemde bu halkın dilini, kültürünü ve inancını tehrip, tahrip eden kayyum uygulamasını silmek, ortadan kaldırmak için kayyum uygulamasından önce yapılan kadın, çocuk, halk, inanç, kültürel çalışmalar yerel yönetimler tarafından da desteklenmeli ve uygulamaya konmalı. Biraz önce Sayın Vekilim ifade etti. Ben Kurmancı biliyorum. Kırmançki yani Dimili bilmiyorum. Ee, Dersim halkının dili olan Kırmançki e, UNESCO tespitlerinde de ne yazık, ne ayıp, ne utanç verici, vericidir ki yok olmak üzere. Oysa bu dil hem bir sanat dili, hem bir tarih dili, hem bir edebiyat dili, hem bir kültür dili, hem bir felsefe dili, hem bir inanç dili, hem de bir halkın dili. Bu dilin yaşaması, gelişmesi, eğitim dili olması gerekiyor. Bunun için de gerekli yasal düzenlemelerin yapılması lazım. Bitirirken bu çalışmamız sırasında katkı sunan tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum ve buradan bir kere daha Dersim halkına, Türkiye halklarına ve dünya insanlığına şu çağrıyı yapmak istiyorum. Dersim bir tarihtir, Dersim bir kültürdür, Dersim bir inançtır. Endemik bitkileriyle, yaban hayatıyla, doğal yaşamıyla, ağacı, toprağı, suyu ile Dersim dünyanın ender noktalarından biridir. Dünya insanlığının da, Türkiye insanlığının da, Türkiye halklarının da buna sahip çıkması lazım ama Dersim halkının özellikle dağ keçilerine, doğasına, inancına, tarihine, kültürüne, kendi varlığına, kendini içinde var ettiği değerlerin tümüne sahip çıkması ve bu demokratik bilinci yükseltmesi konusunda bir kere daha çağrı yapıyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, bir soru olacak. Bu e, biliyorsunuz e,